Evet. Selam arkadaşlar.
Selam arkadaş. <laughs>
Hepinize selam arkadaşlar. Ben Damla.
Ben Tarla.
Bugünkü canlı yayınımıza hoş geldiniz.
İlk canlı yayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
İlk canlı yayın.
Şu an kimse yok.
<laughs>
Kimse gelmedi şu an. Bakalım bir. Birisi gelir imiş.
Şimdi birkaç kişi bekliyoruz.
Evet. Arkadaşlar hadi hızlı olun.
Videodan duyuru mu yapsaydık?
Bir şey olmaz. Arkadaşlar hadi hızlı olun arkadaşlar. Sizi bekliyoruz.
İlk canlı yayınımız, ay kalbim atıyor. Pırt pırt.
Arkadaşlar bu arada bizi dört bin izlenme yapmayı unutmayın. Ne yapıyorum?
Bilmiyorum. <laughs>
Dur şimdi dur hadi. Ne dedin de? Ne dedin de?
Arkadaşlar sıfır kişiyiz. Hadi bir kişi gelsin bakalım.
<laughs> Arkadaşlar bir kişi gelsin.
Bugün hepinizin ismini okuyacağım. Ay geldi.
Aa, iki kişi geldi arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün hepinizin ismini okuyoruz. Hadi yazın bakalım yorumlar.
Evet arkadaşlar.
Çok heyecanlıyız.
Ama yazabiliyorlar mı ki?
Yazabiliyorlar.
Bir bakalım.
Oğlum sen hiç canlı yayın.
Arkadaş, Aa, evet yazabiliyorsunuz arkadaşlar. Canlı yayın şey yazın.
Evet arkadaşlar.
Yorum yazabilirsiniz. Sizin isimlerinizi okuyacağız.
Arkadaşlar bugün hepinizin ismini okuyacağız. Ee, okuyamadıklarımızı bir gün yine okuyacağız arkadaşlar. İki kişiyiz şu an.
Arkadaşlar yükselmemize yardım edin.
<laughs>
Arkadaşlarınıza söyleyin. Çabuk çabuk.
Arkadaşlar yorum falan yazın hadi.
Aa, sıfır kişi oldu arkadaşlar.
Çok iyi. Aa, bir kalp atıyorlar.
Kalp at.
Kalp. Teşekkür ederiz.
Aa, birisi geldi. Bak birisi geldi.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Arkadaşlar heyecanlandık. İlk canlı yayınımız o yüzden.
Evet arkadaşlar. Sık sık canlı yayın yaparız eğer bizi çok beğenirseniz.
Aa arkadaşlar. Aa!
Oo, merhaba Salih Atabey. <laughs>
Dur bekle, hayır. Öyle değil, öyle değil. Dur. Merhaba.
Salih Atabey merhaba.
Başka birisi daha gelsin hadi. Hadi arkadaşlar.
Hadi.
Hadi bekliyoruz.
Biz bir şey yazamıyor muyuz?
Biz bir şey olmaz, yazmayalım. Zaten konuşuyoruz.
Aynen.
Hayır hayır. Evet arkadaşlar, ilk yorumumuz olduğu için bunu sabitledik.
Evet.
Şimdi arkadaşlar bazı kişilerin gelmesini bekliyoruz.
Evet birkaç kişi gelsin.
Arkadaşlar bin takipçimizden gelin hadi arkadaşlar, sizi bekliyoruz.
Bin takip edeceğiz. Bir kişi mi geliyor? Evet kalpler, kalpler yollayın.
Evet arkadaşlar.
Beğenin.
Aa arkadaşlar iki kişi oldu.
<laughs> Hadi bir şeyler yazın. Ay, çok heyecanlıyım. İlk canlı yayınımız.
Arkadaşlar isimlerinizi okuyacağız.
Bir şeyler yazın. Salih Atabey ilk ismimizi okuduk arkadaşlar.
Evet arkadaşlar şimdi sizi bekliyoruz.
Yazın, yazın, yazın.
Arkadaşlar bu arada like atın şurada köşede.
Oradan like atamıyorlar canım. Kalp atabiliyorlar.
Kalp atabiliyorlar herhalde, evet.
Arkadaşlar ilk canlı yayınımız olduğu için ne yapacağımızı bilmiyoruz.
Evet arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Yazın hemen bize.
Evet.
Biz görüyoruz zaten arkadaşlar buradan. Arkadaşlar üç kişi.
Üç kişi. <laughs> Arkadaşlar yorum falan yazın ki isminizi okuyabilelim.
üç kişi oldu. Ay, iki kişi oldu. Arkadaşlar. Aa. Evet arkadaşlar. Olmuyor. İki mesaj birden sabitlenemiyor bak. Bak.
Tam sabitlemeyelim.
Gördün mü? Tamam. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar sizler de iyisiniz galiba.
Arkadaşlar başka kim geliyor?
Evet arkadaşlar. Aa, Emre Atabey de geldi. Arkadaşlar şimdi hepinizin ismini okuyoruz. Salih Atabey, Abdül Dede'nin çiftliği.
Çiftliği. Ve Emrah Bey arkadaşlar.
<laughs> Emre Atabey arkadaşlar.
Biz herkese teşekkürler arkadaşlar.
Evet, ziyaret ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Evet arkadaşlar.
Dört kişi olduk.
Ay ne kişi var?
Ay, evet.
Arkadaşlar yorum atın.
Arkadaşlar çok heyecanlıyız. Roblox Ahmet merhaba. Oley.
Aa!
<laughs> Arkadaşlar. Dört kişiyiz.
Evet arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar son şey yapın sabitliyoruz. Son e, yorum atanı sabitliyoruz.
Evet, evet. Emre.
Şimdi Roblox Ahmet sabitleyeceğim.
Evet arkadaşlar. Evet, Roblox Ahmet'i de okuduğumuza göre
Evet arkadaşlar.
Roblox Ahmet yine bir şeyler atıyor. Kalplerinizi ve beğenilerinizi bekliyoruz.
Arkadaşlar daha çok kişi olalım. Hadi hadi arkadaşlar.
Böyle çok sık katılırsanız canlı yayın yapabiliriz.
Arkadaşlar on kişi falan olsun en az, hadi arkadaşlar sizi bekliyoruz. Yorumlar atın.
Evet. Salih Atabey merhaba yazmış. Merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz? Nasıl gidiyor?
Evet arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar şimdi daha yükselmek istiyoruz. Bize yardım edin. Oo, yine bir şeyler attılar.
Wow.
Hemen şöyle. Arkadaşlar üç kişiye düştük ama sorun yok arkadaşlar, yükseleceğiz.
Salih Atabey merhaba yazmış.
Evet arkadaşlar.
Merhaba. Merhaba, merhaba.
Bakalım arkadaşlar. Hala üç kişiyiz. Arkadaşlar hadi yükseltmeye çalışın bizi. Daha beş dakika oldu. Hadi yükseltin. Ey. <laughs> Bir like oldu.
İyiyiz, iyiyiz.
Bir like oldu. Aa arkadaşlar bir beğenme gelmiş.
Teşekkür ederiz. İyiyiz yazmış.
Üç yüz oldu onlara. <laughs>
Tamam, hepsini sabitleme.
Hayır, en son atılan mesajı sabitliyorum. Evet arkadaşlar.
Abdüdere'nin Abdüdere'nin çiftliği iyi, iyiyiz yazmaya çalışmış.
O arkadaşlar Mustafa Atabey girmiş.
Mustafa Atabey de geldi. Salih Atabey.
Evet arkadaşlar, şu an sizi bekliyoruz. Şu an sizi bekliyoruz arkadaşlar.
Evet. Ay çok heyecanlıyım. <laughs> Ay delireceğim.
Evet arkadaşlar.
Abdüdere'nin çiftliği kalpler.
Kalpler atıyorlar arkadaşlar.
Oo, çıktı.
Arkadaşlar şimdi ilk yazılan mesajı sabitleyeceğiz. Çünkü ilk yazılan mesaj olduğu için onu sabitleyeceğiz.
Merhaba yazmış. Emre Atabey şaşırmış galiba birazcık.
Evet arkadaşlar.
Kalplerinizi çok sevdik. Teşekkür ederiz.
Biz de size kalbimiz var arkadaşlar.
Evet ama gösteremiyoruz maalesef.
Evet arkadaşlar, ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Daha çok yükselmemize yardım edin lütfen hadi.
Evet arkadaşlar. İlk canlı yayınımız çok heyecanlı.
Arkadaşlar bu arada e, iki kişiye düştük ama yükseleceğiz. Sorun yok.
Evet, yükseliyoruz.
Arkadaşlar bu arada
Roblox Ahmet merhaba demiş. Merhaba.
uyuyacağız.
İyi geceler.
<laughs> Aa, kimse kalmadı ama bir şey olmaz.
İyi geceler. Allah rahatlık versin.
Evet arkadaşlar, şu an birisi girdi sadece. Evet arkadaşlar, hadi hadi. Şimdi arkadaşlar size videolara nasıl başladığımızı şey yapacağız. Şimdi hadi şöyle.
Değil mi? Ben canlı yayını nasıl kapatacağım? <laughs>
Neyse arkadaşlar, biz kapatırız bir yerden bulup.
Şimdi arkadaşlar,
Arkadaşlar iki kişi olduk. Hemen yorum atın arkadaşlar. Yorum yorum.
arkadaşlar siz videolarımızı izleyin, tamam mı?
Evet arkadaşlar, videolarımızı izleyin. Bir de arkadaşlar şimdi videoyu nasıl başladığımızı yapacağız.
İzlenimiz dört bin. İzlenme dört bin olunca sizlere çekiş yapacağız.
Hadi Tuana hadi. Hadi Tuana.
Salih Bey ağlamış. Neden?
Hadi Tuana hadi.
Abdüldir'in çiftliği uyuyacağız. Evet.
Hadi Tuana söyle.
Neyi?
Hepinize hani videolar başlangıcı var ya.
Ha evet, evet. Biz yarın başlangıcını yapıyoruz. Hepinize merhaba. Ben Tuana.
Ben de Anna, bugünkü canlı yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte canlı yayın yapıyoruz ve ilk canlı yayınımız olacak.
Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar.
Mustafa Atabey'e çok teşekkür ederiz.
Evet arkadaşlar, şu an sadece sıfır kişi kaldı. Ama arkadaşlar devam yükseleceğiz arkadaşlar.
Bir beğenimiz çok için, için teşekkürler. Zaten kimse yok. Birisi varsa bir mesaj atabilir mi? Çünkü bir şeyler olamış olabilir.
Gözükmüyor şu anda.
Kimse yok herhalde.
Neyse bir şey olmaz.
Tamam. Biz yine de sizleri bekleriz.
Evet arkadaşlar, şu an daha çok kişinin yükselmesini bekliyoruz. Hadi arkadaşlar bizi yükseltin hadi. Yükseltin. Bu arada arkadaşlar abonemizi ve izlenmemizi yükseltirseniz size çok güzel bir hediyelerimiz var. Ve tablet kılıfı arkadaşlar şey şu an. Tablet kılıfında bir, dört bin izlenme olduğunda yapacağız arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar kalbim küçük küçük şu an.
<laughs>
Roblox Ahmet selamun aleyküm aleyküm selam.
Aleykümselam.
Nasılsınız?
<laughs> Evet arkadaşlar. Neyse. Şu an bir bakalım. Belki burada birileri vardır. E, sıfır gösteriyordur. Bilmiyoruz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar iki beğeni oldu.
İki beğeni oldu. Teşekkür ederiz.
Kim attıysa teşekkür ederiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, Roblox Ahmet Osman Gültekin sen misin? Ne alaka arkadaşlar, Osman Gültekin biz değiliz. Arkadaşlar biz Tuana ve Damla'yız. Şu an bir kişi var herhalde. Çünkü burada öyle gözüküyor canlı yayında. Arkadaşlar hadi on dakika oldu. Sizin gelmenizi bekliyoruz. Evet arkadaşlar şu an hadi arkadaşlar hadi yükseltmeye çalışın bizi. Hadi arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada hemen herkes gelsin. Ben de varım yazmış Roblox Ahmet. Salih bir sürü madalya atmış. Teşekkürler. Evet arkadaşlar. Şimdi bir bakalım. Arkadaşlar şu an gözükmüyor herhalde. Ben de varım falan yazıyorsunuz. Gözükmüyor herhalde. Bizde gözükmüyor yani. Bir şu an bir kişi var gözüküyor bizde, o yüzden.
Evet. Salih Bey çok teşekkür ederiz. İlk canlı yayınımız sizlerde destekle.
<laughs>
Roblox Ahmet kalplerini yollamış.
Kalp atmış.
Biz de size kalplerimizi yolluyoruz arkadaşlar.
Şöyle arkadaşlar biz arka plandan size kalp yapıyoruz.
Evet, kalp kalp kalp.
Evet arkadaşlar şimdi sizin girmenizi bekliyoruz.
Evet.
Arkadaşlar on bir dakika oldu ya. Kim, kime duyuracağız? Siz, duyurmamız lazım.
Arkadaşlarına da duyurun canım, canlarım benim.
Evet arkadaşlar yorumları yazın. Canlı yayın başlatmışlar falan yazın. Herkes gelsin. Aa, arkadaşlar şu an bir kişi oldu. Arkadaşlar bu arada akşam diye kimse girmemiş olabilir YouTube'a. Özür dileriz. Ama arkadaşlar bu bu zaman açmaya karar verdik.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Sıfır kişiye düştük. Neden? Neden?
Arkadaşlar hadi bin abonemiz var bizim.
Neden?
Bizi yükseltmeniz lazım.
Evet arkadaşlar, bin kişiden neden sıfır kişiyiz? Roblox Ahmet yine kalplerini yollamış. Çok teşekkür ederiz. Biz de size kalplerimizi yolluyoruz.
Evet. Şu an arkadaşlar canlı yayında bir kişi var diye gözüküyor. Herhalde o da Roblox Ahmet.
Bin kişiden bir kişi arkadaşlar. Hadi bizi yükseltin.
Yardım edin bize arkadaşlar.
İlk canlı yayınımız.
Arkadaşlar şu an ne diyeceğimizi bulamadık.
Evet. <laughs>
Sizin isimlerinizi okuyoruz şu an arkadaşlar ama şu an kimse gelmedi.
Evet. Arkadaşlar şu ana kadar Abdüldede'nin çiftliği, Mustafa Atabey, Salih Atabey, Roblox Ahmet ve
Emre, Emre Atabey de yazmıştı.
Emre Atabey de yazmıştı arkadaşlar.
Bu kadar.
Daha yazan olmadı.
Evet arkadaşlar.
Evet bakalım.
Şu an arkadaşlar çok heyecanlıyız.
Şimdi canlı yayında olan bir ben varım yazabilir mi?
Şu an bir kişi var diye gözüküyor arkadaşlar.
Evet. E, canlı olanlar bir ben varım yazsın. Bakalım kaç kişiyiz?
Bu arada arkadaşlar bizim canlı yayınımızdaki kişileri yükseltin.
Ee, Salih Atabey buralarda.
Salih T V buradaymış.
Evet, Salih Atabey yine bir şeyler atıyor.
Evet arkadaşlar.
Salih Atabey burada sanırım.
Ben varım yazmış. Tam şu an arkadaşlar.
Roblox Ahmet de burada.
Şu an arkadaşlar bizde sıfır kişi gözüküyor ama sizde iki kişi var herhalde şu an.
Evet, iki kişisiniz. Arkadaşlar, e, Salih Atabey'in yaptığı meyveleri çok seviyorum.
Abla deden çiftliği de gelmiş arkadaşlar.
Abla Deren çiftliği de gelmiş. Merhabalar.
Evet arkadaşlar şu an üç kişi olduk.
Ben varım.
Evet.
Salih Atabey de geldi. Şimdi üç kişiyiz arkadaşlar. Bakalım.
Evet arkadaşlar devam edelim.
Evet, şu an dört kişiyiz sanki.
Herhalde evet arkadaşlar şu an biz tam kaç kişi olduğumuzu göremiyoruz ama bir kişi olarak gözüküyor arkadaşlar şu an. Arkadaşlar şimdi biz sadece ilk yorumu sabitleyeceğiz.
İlk gelen, evet ilk gelen yorumu sadece sabitledik arkadaşlar.
Evet arkadaşlar ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Nasıl YouTube şeysi nasıl gidiyor arkadaşlar? Bu arada arkadaşlar yorumlarda bize sorular sorabilirsiniz. İstediğiniz sorun arkadaşlar.
Evet, istediğiniz soruları cevaplıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar on üç dakika oldu. Hadi arkadaşlar sizi bekliyoruz.
Hadi bir soru sorun, biz de cevap verelim. İsteyen soru sorabilir.
Evet arkadaşlar biz çok bilinçliyiz. Biz çok zekiyiz arkadaşlar. Siz de çok zekisiniz.
Bizimle alakalı da soru sorabilirsiniz arkadaşlar. Biz hepsine cevap vereceğiz.
Arkadaşlar şu an yorum atıyorsunuz. Biz görüyoruz hepsini bu arada.
Evet. İstediğiniz gibi cevap vereceğiz. Siz hemen sadece kaç yaşındasınız? Ben
Arkadaşlar onu söyleyemiyoruz. Çünkü biz e, söyleyemeyiz arkadaşlar.
onu söyleyemiyoruz maalesef. Onu söyleyemiyoruz maalesef.
Biz söyleyemeyiz arkadaşlar.
Onu söyleyemiyoruz. <laughs>
<laughs>
Ama ben e,
Arkadaşlar söyleyemeyiz ama başka soru sorabilirsiniz.
ben söyleyeyim mi?
Hayır arkadaşlar biz söyleyemeyiz.
Başka sorular, burcumuzu falan sorabilirsiniz.
Siz de sakın arkadaşlar kimseyi kimseye söylemeyin kaç yaşında olduğunuzu. Bazen size böyle dolandırıcılık falan yapabilirler arkadaşlar. O yüzden şimdi arkadaşlar biz sizin sorularınızı bekliyoruz.
Ama biz takipçilerimize göre.
Neden bin kişiden neden üç kişi? Aa, bilmiyoruz şu an öyle geldi ama biraz çoğalacak. Akşam saatleri olduğu için öyle olabilir.
Evet. Bizler cevap veriyoruz. Şimdi arkadaşlar burcumuzu, favorimiz, mesela yani ne yemek istediğimizi mesela.
Ne yemek sevdiğimiz arkadaşlar sorabilirsiniz istediklerinizi.
Evet, favori.
Biz biz sizi okuyoruz arkadaşlar.
Ne sporu seviyoruz mesela yani.
Bu arada arkadaşlar bütün yorumları okuyoruz.
Evet, biz Evet. Roblox Ahmet.
Yine yorum atıyor. Evet. Şu an arkadaşlar bizde bir kişi gözüküyor. Bakalım nasıl. Yani arkadaşlar bakalım Galatasaray.
Ama siz bilin. Galatasaray.
Evet arkadaşlar biz Galatasaraylıyız.
<laughs> Galatasaray.
Galatasaray'ı koyalım bence. Ben çıkıyorum canlı yayından. Niye çıkıyorsun ki? Ne oldu?
Neden çıkıyorsun?
Kardeşin katıldı. Hey. Ee, evet arkadaşlar şu an birisi geldi. <laughs> Arkadaşlar yazıyoruz buraya. Yani bakıyoruz arkadaşlar şu an. Miraç'a selam der misin diyor. Evet Tuana sen söyle.
Selam.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar canlı yayına girebilirsiniz. Hadi arkadaşlar sizi bekliyoruz. Arkadaşlarınıza söyleyin. Evet arkadaşlar. YouTube'dakiler duyuyor sesimizi.
Ne yaptın lan?